Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün size ders dışı egzersiz hakkında birazcık bahsedeceğim. Ders dışı egzersiz çalışmaları ne? Ders dışı egzersiz çalışmaları işte halk oyunları, drama, TÜBİTAK çalışmaları gibi şeyler üzerine bizim açabildiğimiz kurslar diye söyleyebiliriz. Bunun listesi var ama bunun dışındaki şeylerden açılamıyor. Peki hocam bu kaç saat açılabiliyor? Haftalık 6 saat açılabiliyor arkadaşlar. 6 ders açılabiliyor. Ve her bir ders bir ek ders.
Hı hı.
DYK gibi değil, bir ek ders olarak değerlendiriliyor ve hizmet puanı vermiyor bize. Ama işin güzel tarafını 40 saatlik o ders sınırımızın da içine takılmıyor. Yani dolayısıyla ne yapabilirsiniz? 40 ders artı 6 saat egzersiz yapabilirsiniz mesela. Ben çok da yaptım bunu.
Evet. Mesela şunu yapabiliyoruz o zaman. Hani ben 30 saat derse gireyim, 10 saat kursa gireyim, 6 saatte egzersiz vereyim.
Evet evet. Ben bunu yaptım.
Yani 46 saat ders.
Evet.
Uf, ne çok çalışıyorsun ama.
Bu sene <laughs> Bu sene yapmadım ama daha önce yaptım. Muş'ta mesela, İnegöl'de falan yapmıştım. Yani bu egzersiz ama daha rahat arkadaşlar. Yani tamam 40 artı 6 ama hani 40 saat normal ders anlatıyorsun. Ayakta yazarak bilmem ne falan. Bu daha bir hani sportif veya daha bir işte ek bir şey olduğu için yani işte mesela satranç.
Hı hı. Satranç. Benim de aklıma geldi.
Aynen ikimiz.
<laughs>
Satranç mesela. Satrancı ben hani çok severim. Zevkle oynarım mesela. Yani dolayısıyla benim için hani öyle çok yorucu değil. Tamam öğretmenlik de güzel ama bu bir zevk yani. İşte bunun dışında TÜBİTAK proje egzersizi mesela. Hepiniz açabilirsiniz arkadaşlar. Ne demek yani hocam? Ne gerekiyor yani bunun için? Sene sonunda bir proje çıkartmanız yeterli oluyor. Haftalık 6 saat çocuğu projeler hakkında işte bilgilendirirsiniz, çalışma yaptırırsınız. Sonunda da bir proje yaptırırsınız. Süreç içinde isterseniz yarışmaya da katılırsınız. Bu şekilde bir egzersiz yapabilirsiniz mesela.
Katılmak zorunda mıyız peki?
Katılmak zorunda değilsiniz şeye, yarışmaya ama senin sonunda bir proje çıkartmanız gerekiyor. Yani bu egzersizlerin genel mantığı bu.
Hı hı.
Hepsinin sonucunda bir tane etkinlik çıkarılması, bir şey çıkarılması bekleniyor. Yani mesela drama egzersizi açarsanız senin sonunda bir drama yapmanız bekleniyor. Veya işte ne bileyim voleybol egzersizi açarsanız ne bileyim bir işte yarışma yapmanız, bir şey yapmanız beklenir arkadaşlar.
Peki Ahmet Hocam, ben bu proje egzersizini açtım mesela.
Hı hı.
Senin sonunda da bir tane proje çıkartmam bekleniyor. Ama bu projeyle herhangi bir yere katılmayacağım. Sadece hani okulda.
Olur. Okulda fuar yapılıyor ya. Bunu yapabilirsiniz.
Hı hı.
Hatta biz de İstanbul'da o zaman şey yapmıştık. Tabii tüm TÜBİTAK bilim fuarları kabul edilmiyor, desteklenmiyor. Onun dışındaki kalanlara da şey yapılmıştı o zaman. İşte siz de bilim fuarı yapın ama hani çok büyük çapta değil. Yani desteklenmeyenler de kendi içinde yapmışlardı mesela biz İstanbul'dayken.
Hı.
Bu tip şeyler de gene düşünülebilir. Peki hocam ben egzersizi açmak zorunda mıyım? Egzersizi açmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Hani bu bir ek gelir gibi düşünebilirsiniz. Çocuklar için kesinlikle aşırı faydalı olduğunu düşünüyorum. Yani çocuklar mesela bazıları derse katılmak istemiyor. Çocuk başka şeylere kayacak belli ki. Ama egzersiz açtığınız zaman ona geliyor. Hem sizinle konuşmak istiyor, hem orada bir faaliyet yürütüyor. Ya ben hep şöyle düşünmüşümdür. Aslında hepimiz egzersiz açsak o kadar güzel olacak ki o zaman çocuklar hiç başka şeylere kayacak vakit bulamayacaklar.
Başka şey.
Tabii hepimizin engelleri var. Hepimizin yapması gereken ailevi işleri oluyor vesaire. Bu böyle afaki bir düşüncedir hep aklımda.
Hı hı.
Peki hocam <clears throat> nelerden açabiliriz, nasıl açabiliriz? Şimdi nasıl açabiliyorsunuz arkadaşlar? Bir tane yıllık planınız olacak. Bunu internette bulabilirsiniz. İşte mesela bu benim TÜBİTAK proje yarışması ile alakalı bir yıllık planımdı. Bu sene açmadığım için öncekilerden birini çıkarttım size. Burada işte çeşitli bilgiler yer alıyor. Burada normal yıllık plan ay ay. Haftalık 6 saat oluyor arkadaşlar. Aslında yönetmelikte azami 6 saat diyor ama 6 saatten az açanı ben görmedim. İsterseniz bunu 3-3 açabilirsiniz, isterseniz 2-2-2 de açabilirsiniz. Bunları bütün halde yapabiliyorsunuz teneffüs yapmadan. Ben hep öyle yapıyordum. Yani işte hani 3 tane 40 dakika, işte toplam 2 saat yapıyor gibi düşünebilirsiniz. Böyle işte ay ay yazıyorsunuz. İşte en sonunda da öğrenci listesi oluyor. Bir de işte müdürün, sizin imzanız. Bunu ayarlıyorsunuz. Ondan sonra bir öğretmen dilekçesi, işte proje egzersizi açmak istiyorum diye. Bir de okula veriyorsunuz. Okulda üst yazı yazıyor. Bunların hepsini ilçeye gönderiyorlar arkadaşlar. İlçede eğer bir sorun yoksa onaylayıp gönderiyor. Bizim ilk yıllarda hep sorun oluyordu. İşte tarihler yanlış oluyordu. Okul adı yanlış, <laughs> bilmem ne yanlış. Geri gönderiyorlardı. Böyle defalarca gönderdiğim çok olmuştur. Bunun dışında işte dediğim gibi satrançtan vesaire açabiliyorsunuz. Peki nasıl hocam? Her isteyen açabilecek mi satrançtan?
Her isteyen açamıyor.
Bir sertifikanız olması gerekiyor veya daha önceden katılmış olmanız gerekiyor veya bir bilgi beceriye sahip olmanız gerekiyor arkadaşlar. Nereden peki sertifika hocam? Kamu kurum veya kuruluşlarından bir sertifika. Şimdi ben düşününce kamu kurum ve kuruluşları dedim ki o zaman halk eğitim olabilir veya mesela üniversitelerde sonuçta kamu kurumu, biz üniversiteden almıştık mesela İlknur hocanızla. Ama dediğim gibi bunun dışında beden eğitimi öğretmenleri zaten bunların hepsinden açabiliyor. Ama biz beden eğitimi öğretmeni değiliz hocam. Biz de açmak istiyoruz. Dediğim gibi bir sertifikayla veya daha önce katılmışlığınız varsa sporcu olduğunuza dair bir şeyle açabilirsiniz. Önceki yıllardan katıldığınızı belgelendirerek yani.
Hangi alanlar var?
Peki Ahmet Hocam.
Ana olarak izcilik, beden eğitimi ve spor çalışmaları, halk oyunları, güzel sanatlar. İşte beden eğitiminde futbol, handbol, basketbol, voleybol, atletizm, güreş, badminton, işte vesaire vesaire, masa tenisi, yüzme, satranç gibi şeyler var. Güzel sanatlarda da işte açabileceğimiz edebiyat, müzik, tiyatro, opera, bale, drama bunlar var. Bizim mesela dramadan açan çok arkadaşlarımız oluyordu.
Hı hı.
Satrançtan açan çok arkadaşlarımız oluyordu. En çok gelen sorulardan birisi hocam akıl oyunlarından açabilir miyiz? Hayır arkadaşlar. Sadece ve sadece egzersiz bu bahsettiğim alanlardan açılabilir. Başka bir alandan egzersiz açılamaz. Bu yönetmelikte açık ve nettir arkadaşlar. Evet İlknur Hocam.
Evet. Peki ben şimdi dramadan egzersiz açmak istiyorum ama bu açmak istediğim egzersizde sertifikam yok.
Hı hı.
Ama işte üniversite okurken biz drama dersi almıştık. Açamıyor muyum?
Bu açılabileceğini düşünüyorum ben. Çünkü bilgi ve beceriniz olduğunu resmi olarak kanıtlayan bir şey ve kamu kurumunda almışsınız.
Hı hı.
Hatta ben şöyle bir şey yapmıştım. Üniversiteden mezun olduğum zaman gittim mesela İngilizce dersi almış olduğuma dair bir yazı almıştım. İşte drama dersi aldığıma dair bir yazı almıştım ayrıca üniversiteden. Yani bunlar aslında sertifika olarak kullanılabilecek şeyler.
Hı hı.
Bilgisayar dersi aldığıma dair bir yazı almıştım. Bir arkadaş akıl vermişti bana da öyle gidip almıştım mesela okuldan yazı.
Hı.
Ne zamana kadar başvuru yapılabilir hocam? Ekim'in sonuna kadar başvuru yapılabilir arkadaşlar. Yani hala daha zaman var. Başvuru için hatta ben diyorum işte şey oluyordu. Hani ben başvuru yapıyordum. İşte yanlış çıkıp geri gönderiyorlardı falan. Tekrar gönderiyordum falan. Hani bunun hala daha başvuru şeyi devam ediyor dolayısıyla arkadaşlar. Dediğim gibi hani hepimizin açabileceği en basit proje çalışması. Bunu herkes açabilir. Ayrıca bir sertifikaya ihtiyaç duymuyor. <clears throat> Ama dediğim gibi işte diğer alanlarda da ilgileniyorsanız onlarda da yapabilirsiniz. Mutlaka fiilen çalışma yapılması gerekiyor. Yani derse girmeniz gerekiyor. Rapor alırsanız veya izin alırsanız onun ek dersini ne yapamazsınız İlknur Hocam?
Alamıyoruz.
Alamazsınız.
Kesiliyor.
Gün değişikliği ancak dilekçeyle yapılabiliyor. Yani yapılabiliyor. İşte salı günüydü mesela atıyorum. 2 ay yaptınız, başka bir işiniz çıktı. Çarşambaya dilekçeyle alabiliyorsunuz. Ücretli öğretmenler açamıyor arkadaşlar bunu. Ek ders sayısına vesaire bakılmıyor. Dediğim gibi 40 saatin içerisinde dahil değil. Bunun dışında öğle saatinde, boş derste vesaire vesaire yapılmıyor. Çıkışta yapılması gerekiyor. Velilerin mutlaka haberi olması lazım. Ondan sonra çocuklarını aramaya çıkmasınlar arkadaşlar.
Evet evet.
Önce okul onaylıyor, sonra ilçe onaylıyor. Bu şekilde bir onay sistemimiz var. Yapamadığımız zaman ne olursa olsun kesiliyor. Bir yıllık planınız olacak, bir ders defteriniz olacak, bir de yoklamasını alıyorsunuz arkadaşlar. Yer ve zamanı dediğim gibi değiştirebilirsiniz.
İki tane ders dışı egzersizi aynı anda açamazsınız. Sadece bir tanesini açıp bir tanesinden alabilirsiniz ek dersinizi. Artık yavaş yavaş bitiriyoruz. Değil mi İlknur Hocam?
Evet.
Yıl sonu etkinliği yapılması bekleniyor bizden. Yani dediğim gibi ya bir etkinlik yapacaksınız ya bir yarışmaya katılacaksınız. Yani bir şey yani bir şey arkadaşlar. Etkinlikle bu şekilde bitirebiliyorsunuz. Atandığımdan beri dediğim gibi ben hep yapıyorum. Siz de yapabilirsiniz. Zor bir şey değil arkadaşlar.
Evet.
Evet, teşekkür ediyoruz bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.